Arınç Alanya'ya gelmiş. Bize Türkiye Gençlik Birliği toplantısı vardı. Hiçbir amacımız planımız yoktu. Ama hemen aşağıya sivil polisler doldurmuşlar. Yağmur da yağıyor dışarıda, soğuk. Arkadaşlara üzüldük. Bir çayla yağmurluk götürüyoruz hediye olarak. Türkiye Gençlik Birliği'nin hediyesi olacak onlara. Hadi arkadaşlar gelin. Ben yapıyorum. Abi diğer şeyler de gelsin.
Şu anda polis bizden kaçıyor.
Abi var ya tam Hakan arkaya.
Hakan nereye gidiyor Hakan? Komiserim.
Mustafa
Kemal'in askerleriyiz. Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Mustafa Kemal'in askerleriyiz.
Kahrolsun MİT, siyah, kontrgerilla.
Kahrolsun MİT, siyah, kontrgerilla. Kahrolsun MİT, siyah, kontrgerilla.
Arkadaşlar fazla geri.